Sağlıklı güzel bir gün dileyerek A Haber'in sağlık programı Medikal'e başlıyoruz. Sevgili izleyiciler, işte bugün Medikal'de ele alacağımız konular.
Medikal bu hafta halk arasında sara olarak da bilinen epilepsi hastalığını ele alıyor. Epilepsi hangi belirtilerle ortaya çıkar? Sara nöbetlerinin özellikleri nelerdir? Epilepsi nasıl teşhis ve tedavi edilir? Tüm yönleriyle böbrek ve idrar yolu taşları. Böbrek taşını önlemek için nasıl beslenmeli? Taşın sayısı, bulunduğu bölge ve cinsi tedaviye yaklaşımı nasıl etkiler? Bugün Medikal'de.
Medikal'in bu bölümünde halk arasında sara hastalığı olarak bilinen epilepsiyi, nedenlerini, belirtilerini, teşhis ve tedavi yöntemlerini konuşacağız. Aynı zamanda epilepsi cerrahisini ayrıntılarıyla ele alacağız. Bu konuda beyin ve sinir cerrahisi uzmanı, aynı zamanda Türk Nöroşirurji Derneği Fonksiyonel ve Epilepsi Cerrahisi Yönetim Kurulu üyesi Profesör Doktor Ersin Erdoğan stüdyomuzda. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ve halk arasındaki adıyla sara, diğer adıyla, tıbbi adıyla epilepsi. Nasıl bir hastalıktır epilepsi?
Epilepsi beyindeki nöron hücrelerinin ani elektriklenmesi sonucunda ortaya çıkan ve kendini nöbetle gösteren bir hastalık. Nöbetler ani dediğim gibi ortaya çıkıyor ve günün herhangi bir saatinde ortaya çıkabiliyor. Ve bu nöbetlerin sayısı hastalıktan hastalığa değişiklik gösterebiliyor. Ve nöbetlerin süresi genellikle epilepsi nöbetlerinde 1 ila 3 dakika arasında sürer. Eğer hasta mesela saatlerce süren bir nöbetten bahsediyorsa başka bir şey düşünmek gerekir. Veyahut da bizim status epilepticus dediğimiz bir nöbet başlar, hemen arkasından birkaç saniye sonra diğeri başlar. Bu acil bir tablodur. Buna acil müdahale etmek gerekir. Gerekirse 112 çağırıp ondan sonra gerekli doktor müdahalesi gereken bir hastalık. Ama genellikle epilepsi 1 ila 3 dakika kadar süren hastanın tabii epilepsinin tiplerine göre değişiklik gösteren şuur kaybı olabilir veya olmayabilir. Nöbet şekilleri vardır. Ama genellikle beyindeki nöron hücrelerindeki anormal elektriklenme sonucu hastada görülen bir klinik tablodur.
Şimdi biraz önce siz de zaten nöbetlerden bahsettiniz. Ancak hani halk arasında epilepsi nöbeti deyince yere düşüp baygın görünümlü yatan kasılmış bir insan görüntüsü geliyor.
Hı hı. Hı hı. Yani.
Tüm epileptik nöbetler, epilepsi nöbetleri böyle midir? Farklı, hiç böyle hafif geçirilen nöbetlerde var mıdır?
Şimdi nöbet şekillerini şu şekilde özetlemek mümkün. Özellikle genel nöbet dediğimiz jeneralize nöbet tiplerinde hastada nöbetin Başladığı şekliyle, bu biraz önce sizin söylediğiniz gibi sara nöbet dediğimiz hastanın yerde işte kol ve bacaklarında kasılma, ağzından köpük çıkması tarzında olan bir nöbet tarzıdır bu tarz. Bu şekilde hasta zaten şuurunu tamamen kaybeder. Genel bir nöbettir. Beynin bütününün etkilenmesiyle ortaya çıkan bir nöbettir. Fokal dediğimiz lokalize olan nöbetlerde ise mesela sadece elinin hareket etmesi tek başına, istemsiz olarak birkaç saniye ve birkaç dakika süren el hareketi veyahut da aynı zamanda ani bir şekilde sadece birkaç saniye bir yere sabit bakma. Bunlar da nöbetler. Fokal nöbet dediğimiz nöbetlerde özellikle hastalarda bazen istemsiz hareketlerle kendini gösteriyor. Bir diğer nöbet şekli ise kompleks parsiyel nöbetler. Burada ise istemsiz hareketler yaptığı gibi hastanın şuurunda da bir hatırlamama durumu söz konusu. Hasta olay anını kesinlikle hatırlamaz ve istemsiz hareketler yapar. Ve bu yaptığı hareketler bazen o kadar anormal olarak olabilir ki hasta bunu psikolojik bir rahatsızlıkmış gibi başkaları tarafından ifade edilebilir. Kompleks parsiyel nöbetler gerçekten öyle anormal hareketlerle, anormal seslerle kendini gösterebilir veyahut da korku ifadesiyle kendini gösterebilir. Yani bir şuur kaybının olduğu nöbetler olabildiği gibi şuur kaybı olmadan fokal nöbetler de olabilir veyahut da kompleks parsiyel nöbetler şeklinde olabilir. Değişik bir kombinasyon. Tek bir nöbet tipi yok. Yani SARA dediğinde hastalar arasında, daha doğrusu insanlar arasında anlaşılan nöbet tipi sadece işte yerde işte ağzından köpüklerin çıkıp istemsiz kasılmalarla kendini gösteren tiptir. Ama bu tabii ki nöbetlerin hepsi değil.
Peki daha çok kaç yaşlarında ortaya çıkar epilepsi?
Şimdi epilepsi hastalığının iki tane piki var. Yani iki yaş döneminde artış gösteriyor. Bir çocukluk döneminde artış gösteriyor. Bir de özellikle 50 yaşlardan sonra bir artış gösteriyor. Çocukluk dönemindeki nöbet tarzları işte febril konvülsiyon olsun, diğer nöbet tipleri olsun, çocukluk çağında sık olarak görünüyor. Özellikle işte gelişim anomalileri kendini gösteren nöbet tipleri de var. Ama özellikle 50 yaştan ve ileri yaşlarda ortaya çıkan nöbetlerde ise hadise küçük damarsal tıkanıklıkların beyindeki yaptığı hasara bağlı veyahut da bir tümörün ortaya çıkması gibi bir hasara bağlı ortaya çıkmaktadır.
Şimdi bir de anneleri babaların en çok üzerinde durduğu konu çocuğun ateşi yükseldiğinde geçirilen ateşli havalelerdir.
Hı hı.
Ateşli havalelerde daha sonra sonrasında bir epilepsi gelişme riski nedir?
Vardır ama çok yüksek değildir. Özellikle ateşe bağlı bayılmalar, febril konvülsiyon dediğimiz bayılmalar basit tipte, yani sadece ateşin işte 39 derecenin üzerine çıktıktan sonra oluşan bayılmalar olabildiği gibi komplike türde olanları vardır. Birkaç kez arka arkaya olanlar.
Veyahut da ateşi olmadığı halde hafif bir ateşte bile kendini gösteren nöbet tipleridir. Onlarda daha devam eden nöbetler olabilir ama sadece bir ateşli hastalık sonucunda ortaya çıkan nöbetin devam edeceği gibi bir düşünceye girmek uygun değil bence.
Şimdi epilepsi dediğimizde yine daha çok sanki erkeklerde olan bir hastalıkmış gibi düşünüyorum. Doğru mu bu?
Yok, bayan erkek eşit.
Çünkü hep sokakta hani yatanların çoğunun hep erkek olduğunu.
Şimdi tabii o sokakta yatma konusu biraz daha farklı. Şimdi burada mesela bundan sekonder kazanç elde etmek için de nöbetmiş gibi ona benzer hareketler yaparak etraftan özellikle kalabalık bir yerde kendini atarak bu şekilde bundan sekonder kazanç elde etmeye yönelik hareketler de var.
Evet.
Biz bunlara konversif nöbetler diyoruz. Konversif nöbetleri özellikle askerlik çağına gelen kişiler de yapabiliyor. Asker olmamak için belki. Ama bu şekilde sekonder kazançlar. Bunu ortaya koymak için mutlaka iyi bir muayene gerekiyor ve aynı zamanda belki EEG video monitorizasyon dediğimiz hem EEG hem de videonun beraber olduğu hem bayılma şeklinin görülüp aynı zamanda EEG'nin çekildiği tetkikler gerekiyor. Ama bazen konversif nöbetler veya da psikolojik nöbetler de olabiliyor. Özellikle bu tür sizin söylediğiniz gibi benzer hareketleri yaparak.
Peki şimdi dediğiniz gibi aslında biraz tanıyı da söylediniz, ayrıcı tanıyı.
Hı hı.
Karıştırıldığı hastalıklar var mı?
Biraz önce söylediğim gibi psikolojik hastalıklarda da karışabiliyor. Bazen kalp veyahut da tansiyona bağlı bayılmalar da, senkop deriz biz bunlara. Bu tür bayılmalar da, çünkü o bayılmalar esnasında hafif bir kasılma olabilir. Onlarda da epilepsiyi düşündürebilir insanlara. Fakat mutlaka bu tür hastaların bayılma şekli birden kendinin şuurunu kaybettiğini ve yere düştüğünü ifade ederler. Herhangi büyük kasılmalar olmaz burada. Ama yere düşmesiyle birkaç saniye içerisinde kendine gelmesi bir olmakta. Onlar da sadece ayağa kaldırmak yeterli oluyor. Bunu ifade edildiği zaman doktorlar genellikle bunun ayrımını yapabiliyorlar. Eğer öyle bir şey varsa kalple ilgili veya tansiyonla ilgili herhangi bir problem var mı yok mu? Onun mutlaka araştırması yapılması gerekiyor. Bunlar yapıldıktan sonra ortaya konulabiliyor. Bir diğer biraz önce söylediğim gibi psikolojik sebepler de artı bunlarla da karışabiliyor epilepsi nöbetleriyle.
Tedaviye yaklaşımınız peki nasıl oluyor? Nöbetlerin cinsi, epilepsinin türü tedaviye yaklaşımı belirliyor mu?
<clears throat> Tabii türüne göre evet tedavi yaklaşımını belirliyor. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Bir kere epilepsinin sıklığı %1 civarında, toplumun %1'inde. Yaklaşık Türkiye'de 750 bin civarında epilepsi hastası var aslına bakarsanız. Şimdi tek bir seferde bayılma olan bir kişiye direkt olarak tedaviye başlayacak mıyız? Olabilir. Nedir? EEG'si anormaldir. Yapılan tetkiklerinde herhangi bir problem ortaya çıkmıştır. Bu tür hastalara direkt olarak ilaç tedavisi başlanabilir. Tabii ki bu ilaç tedavisinin zaten başlayacağı kişi nörologlar. Gerek pediatrik, eğer pediatrik yaştaysa pediatrik nörologlar, erişkin yaştaysa nörologlar, epilepsiye ilgilenen nörologlar bu işin ilaç tedavisini başlıyorlar. İlaç tedavisine yanıt nedir? İlaç tedavisine yanıt özellikle %70 hastada ilaç tedavisine yanıt alıyor şükür ki. Ama %30'luk bir hasta grubunda ilaç tedavisine rağmen nöbetleri artıyor ve nöbetleri kontrolsüz hale gelebiliyor.
Peki ilaç tedavisine rağmen nöbetleri kontrolsüz hale gelen hasta grubunda tedaviye yaklaşım nasıl oluyor? Siz beyin ve sinir cerrahisi uzmanı olduğunuz için cerrahi uygulamaların, yöntemlerin nasıl bir yeri vardır epilepside?
Evet. Şimdi biraz önce söylediğim gibi %70'lik grupta tamam ilaç tedavisi yapıyoruz ama %30'luk bir grupta ilaca dirençli epilepsi dediğimiz grup ortaya çıkıyor. İlaca dirençli epilepside yapılan çalışmalar göstermiş ki bu grubun %50'sine, yani yarısına cerrahi tedavi uygulamak mümkün. Cerrahi tedavi uygularken mutlaka tek başınıza bir beyin cerrahı olarak yani buna karar verip cerrahi tedavi uygulamıyoruz. Tabii ki burada bir grup çalışması gerekiyor. Epilepsi cerrahisi grubu dediğimiz bir grubumuz var. Bu grubun içerisinde erişkin nöroloğu, pediatrik nörologlar, ondan sonra radyolog ve aynı zamanda psikologumuz var ve ben varım. Bu grupla beraber eğer bir hasta ilaca dirençli tanımını nasıl söylüyoruz? 2 yıl süreyle ilaç kullanmasına rağmen ve ilaçları yüksek dozda kullanmasına rağmen hala bayılmaları devam ediyorsa ilaca dirençli tanımını koyabiliyoruz. İlaca dirençli olanlarda mutlaka bir faz çalışması yapıyoruz. Bu faz çalışmasında faz 1'de özellikle hastadaki bütün non-invazif testler dediğimiz MR'dı, EEG'di, PET'ti, diğer bütün görüntüleme tetkikleri hepsini yapıyoruz. Bunların sonucunda ve EEG video monitorizasyon ki olmazsa olmaz. Bunların sonucunda bu tartışmaya alıyoruz hastayı. Neler yapılabilir? Eğer bir lezyon ortada varsa, bir epileptik odak söz konusuysa mutlaka bunu çıkartmaya yönelik cerrahi yapıyoruz. Biz buna rezektif cerrahi diyoruz. Bu cerrahinin başarı şansı oldukça yüksek. %80-90 arasında. Bizim başarı şansımız bizim grubumuzda %86 civarında şu anda. Ve rezektif cerrahideki başarı şansından bahsediyorum. Eğer bu hastalar rezektif cerrahiye aday değilse başka ne yapılabilir? O zaman eğer odak çok net ise faz 3 çalışması dediğimiz kafa kemiğini açarak skalpten yapılan EEG'nin benzerini beynin üzerine elektrotları koyup tekrar kemiği kapatarak elektrotları normal EEG video monitorizasyondaki EEG'ye bağlıyoruz. Ve burada hastanın 3 kez nöbetinin geçmesini bekliyoruz. 3 kez nöbeti geçtiği zaman bu sefer tabii daha böyle noktasal olarak belirlemek imkanı olabiliyor. Yani elektrotlar, çünkü koyduğumuz elektrotlar 64'lü olabilir, 32'li olabilir. Beynin işte problemli diye düşündüğümüz elektriksel olarak bölgesine koyuyoruz. Ve elektrotların hangisinden kaynaklanıyorsa ve 3 nöbette hep aynı elektrottan kaynaklanıyorsa ve burası çıkarılabilecek bir yerse burayı çıkartıyoruz. Ama çıkarılamayacak bir yer mi, çıkarılacak yer mi onu anlamak için de beyin haritalaması yapıyoruz tabii ki o esnada. Elektrotları uyararak eğer hani kola bacağa hareket veren bir yerdeyse burası, bunu çıkartmamız mümkün olmaz. O zaman diğer yöntemleri uyguluyoruz.
Diğer yöntemler nelerdir? Son <laughs> 4,5 dakika içindeyiz.
Diğer yöntemlerde şöyle, diskonnektif cerrahi dediğimiz yöntemler. Buradaki epileptik bölgenin diğer bölgeyle olan ilişkisini kesmek. Bunun içerisinde corpus callosum dediğimiz beynin, iki beynin birbirine bağlanan yerini kesmekten, beynin bir hemisferinin diğer hemisferle ilişkisini kesmeye kadar değişik yöntemler olabildiği gibi sadece o noktayla ilgili işte beynin korteks tabakasını çizerek yaptığımız yöntemler var. Multiple subpial transeksiyon dediğimiz yöntem bu. Bunların tabii ki başarı şansı rezektif cerrahi gibi yüksek değil. Yani bunlarda başarı şansı %30-40 civarında tamamen geçirme anlamında. Ama tabii ki nöbetleri düşürme anlamında yine yüksek sayılır. İlaca dirençli olunca tabii ki bu yöntemleri uyguluyoruz. Ama baktık ki herhangi bir şekilde çıkaramıyoruz veyahut da beynin her tarafından epileptik odak ortaya çıkıyor. O zaman beyin pili dediğimiz işte halk arasında söylenen nervus vagus'a koyduğumuz vagal sinir stimülatörü kullanıyoruz. Buradaki amaç bir ilaç gibi düşünmek lazım bunu. Yani bunu biz taktık, bundan sonra nöbet olmayacak, böyle bir iddia söz konusu değil tabii ki. %1 veya 2 hastada sadece bunu sağlanabiliyor. Ama diğer ilaçlar gibi bu nervus vagus pilini taktıktan sonraki sol nervus vagus'a takıyoruz bunu ve pili de buraya gömüyoruz cildin hemen altına. Ve bu 5 dakikada bir 30 saniye süreyle bu pil çalışıyor ve bu esnada da nöbetlerin %50 oranda azalması sağlanıyor. Ve bazı hastalar aura dediğimiz nöbetlerinin geleceğini hissedebiliyor. Bu hastalarda da kola takılan bir saat gibi bir mıknatıs var. Bu mıknatısla arada bir uyarı yapılması mümkün ve bu sayede %80-85 nöbet durdurulabiliyor veyahut da daha hafif geçirilebiliyor.
Nöbetin gelmesini engelliyor kişi.
Engellenebiliyor.
Peki beyin pili takılan bir kişi nelere dikkat etmesi gerekli? Bir beyin pilinin ömrü ne kadardır?
Beyin pili takılan kişilerde özellikle boyun MR'ı çekemiyoruz. Elektrotların manyetik özelliğinden dolayı oraya boyun MR'ı çekemiyoruz. Ama beyin MR'ı ve diğer bölgenin MR'ları çekilebiliyor. Özellikle beyin pili takılan hastaların seslerde bir miktar kalınlaşması oluyor. Özellikle uyarı yaptığı zaman. Fakat bu belli bir aydan sonra, birkaç ay sonrasında uyum sağlıyor ve herhangi bir dışarıdan fark edilmiyor. Süresi de yaklaşık 5 ila 8 yıl dayanıyor bu pil. 5 ila 8 yıl ama kullanıma göre 5 yıl veyahut da 8 yıl olabiliyor. Eğer arada çok fazla kullanım olduysa daha kısa sürede bitebiliyor ama minimum 5 yıl civarında dayanıyor.
Şimdi Türkiye'de maalesef ki biraz halk arasında çok tıbbi olmayan uygulamalar da, geleneksel uygulamalar da var.
Hı hı. Hı hı.
Sara tedavisi konusunda halk arasında yapılan geleneksel uygulamalar ya da doğru bilinen yanlışlar nelerdir gözlemlerinize göre?
Özellikle yani sara tedavisiyle ilgili değil de bayılan hastaya yaklaşımla ilgili yanlış uygulamalar var. Özellikle bayılan hastaya biz ne yapacağız? Nöbet geçiren hastaya. Herhangi bir şey yapmayacağız. Sadece hafif yan çevirmemiz yeterli. O esnada hasta kolunu ve bacağını hareket ettirip kendine zarar verme durumundaysa çok fazla zorlamadan onların başka yere çarpmasını engelleyeceğiz ve bekleyeceğiz. O kadar. Herhangi bir şekilde ağzını açma, ağzındaki dili dışarı doğru çıkartma veyahut da ağzına bir şey sokma, sarımsak koklatma, ne bileyim işte yüzünü yıkama falan. Bunlara hiç gerek yok. Özellikle o tür müdahaleler ayrıyetten hastaya zarar vermekte. Çenesi çıkan, ne bileyim, dişleri kırılan bir sürü problemli hastalar ortaya çıkıyor. O yüzden birkaç dakika içerisinde zaten bu geçecek. Bunu sadece bekleyeceğiz, o kadar.
Artık programın sizle ilgili bölümünü kapatacağım. Son olarak sara hastalığı konusunda nasıl bir mesaj vermek istersiniz?
Özellikle bu hastalık toplumun %1'ini ilgilendiriyor. Çok önemli bir hastalık bence. Bu hastalığın birinci tedavisi ilaç tedavisi. Mutlaka nörologlarına gitsinler. Bu hastalığı olan kişilerin çalıştığı ortamlarda hastalığın olduğunu ifade etmeleri gerekiyor. Bunları saklamamaları gerekiyor. Diğer kişilerin de bu hastalara normal insan dışında gibi davranmamaları gerekiyor. Sonuçta bu bir bulaşıcı bir hastalık değil ondan sonra. Genellikle geceleri de olabiliyor aslında ama bazı hastalarda gündüz de olabiliyor. Sadece yapılacak müdahaleleri yaptıktan sonra beklemek yeterli.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, Medikal devam ediyor. Şimdi sırada Sağlık Kütüphanesi var.
Sınav stresinin stresi. Pediatrist, pediatrik nörolog Profesör Doktor Sabiha Paktuna Keskin tarafından Annelik Akademisi dizisi kapsamında hazırlanan bu rehberde günümüzde çocukların en büyük sorunlarından biri olan sınav stresiyle baş etmek için adım adım anne ve babaların yapması gerekenler anlatılıyor. Sınav stresinin stresi çocukların başarısının sınavlarla belirlendiği, bu başarı için pek çok anne babanın varını yoğunu ortaya koyduğu, başarısızlığın aile içi büyük problemlere yol açtığı gerçeğini yaşadığımız bir dönemde ebeveynler için bir başvuru kaynağı. Glisemik indeks diyeti, endokrinoloji, metabolizma ve diyabet uzmanı Profesör Doktor Metin Özata, bu kitapta aşırı iştahın ve kilo almanın en önemli sebebi olan insülin direncini ve beslenmede yapılacak küçük değişikliklerle bu direnci nasıl çözebileceğimizi anlatıyor. Alternatifli diyet menüleriyle her kilodan herkese zayıflamanın formülünü veriyor. Tüm yönleriyle böbrek ve idrar yolu taşları. Böbrek taşını önlemek için nasıl beslenmeli? Taşın sayısı, bulunduğu bölge ve cinsi tedaviye yaklaşımı nasıl etkiler? Az sonra Medikal'de.